Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim her videoda sizlere bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi aslında alt kısmı mekik olan bir modelimiz var. Ben sizlere modeli de göstereceğim. Öncelikle yazmamı görelim. Şöyle yazmam e, siyah zemin üzerinde bu rengi kullanacağım. Mor kullanacağım ve bu hardal sarısı gibi tonunu kullanacağım arkadaşlar. Yeşilimin tonu da bu olacak. Şimdi öncelikle modeli görelim. Biz nasıl yaptık, o işleme geçelim. Gelen model mekik olduğu için ilmekli arkadaşlar üst kısımları, ama ilmekli halinde anlatacağım nasıl yapabilirsiniz. Bana kalırsa e, tığ oyalarında o tarz ilmekler biraz zorlayıcı oluyor kullanım açısından. Kıvrılabilir, ütüsü kolay olmaz, kullanımı kolay olmaz arkadaşlar. Şimdi modeli gösterelim. Ben nasıl bir model yaptım onu göreceğiz. Modeli buluyorum bu arada. Evet, modeli bulduk. Gelen model bu şekilde Ayşe'nin Mekik Oyaları diye bir arkadaşımız yapmış. Şimdi şu ilmekler tığ oyasında çok düzgün durmayabilir arkadaşlar. Kullanımı zorlar. Bu ilmekleri halinde göstereceğim. İlmekli nasıl yapabiliriz? Ben nasıl yapmışım onu göreceğiz. Modelimiz bu. Ben bu şekilde yaptım. Zincirli ilmek görüntüsü verdim. Ama dediğim gibi sizler için ilmekli de nasıl yapabiliriz? Bu alt kısmını göstereceğim. Haydi bakalım başlayalım işimize. İlk tığ battı içerisine ipimi sabitledim. on altı adet zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Dönüş yapıyorum. Hemen bu dibine batıyorum tekrar. İpin ucunu alıp bu kenar kısımda kapatıyorum. Bu şekilde. Tekrar düz yüzüne dönüyorum. Yaptığım yuva içerisine giriyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Altı adet sık iğnesi yaptım. Bu şekilde on adet zincir çekiyorum.
sekiz, dokuz, on. Bakın son sık iğnemin içine batarak kapatıyorum. Son sık iğnemin içerisine battım. on zincirimi buraya kapattım. Şimdi yuvaya girip bir sık iğnesi yaptım. Tekrar on adet zincir çekiyorum. on. Yine son battığım sık iğnenin içerisine girerek kapatıyorum. Bakın. Tekrar yuvaya girip bir sık iğnesi yapıyorum. on zincir çektim. Yine o son sık iğnemin içerisine girip kapatıyorum. Yuvaya girip bir sık iğnesi yapıyorum. on zincir çektim. O son sık iğnenin içerisine girip kapatıyorum. Yuvaya girip bir sık iğnesi yapıyorum. on zincir çekip son battığım sık iğnenin içinden kapatıyorum. Ve yuvaya girip bir sık iğnesi yapıyorum. Şimdi buraya altı tane sık iğnesi yaparak yuvaya gidiyorum. Bu şekilde. Yuvanın içerisine giriyorum bir sık iğnesiyle. Şimdi bu dip kısımlarının böyle birleşik olması için bakın şuradan girip şu aradan ipin ucunu alıyorum, bu tarafa çıkarıp dibinde bir sık iğnesi yapıyorum. Bu şekilde. Yuvaya giriyorum, dibine sık iğnesiyle sabitliyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip hemen şu tığ battı üzerinde kapatıyorum. Bu birinci. üç zincir çekip devamındaki tığ battı üzerinde kapatıyorum. İkinci. bir, iki, üç zincir çekip devamındakinde kapatıyorum. Üçüncü. bir, iki, üç zincir çekip devamındakinde kapatıyorum. Dördüncü. dört tane tığ battı boşluğu veriyorum. Hemen on altı adet zincir çekiyorum. on dört, on beş, on altı. Geriye dönüyorum. Bakın bu dibindeki tığ battıya giriyorum. Buradan ipin ucunu alıp bu tarafta kapatıyorum. Tekrar düz yüzüne dönüyorum. Yuva içerisine giriyorum. altı tane sıkı iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnesi yaptım arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu şekilde yapıyorsunuz. Yok ilmekli olsun derseniz onu da ilmekli göstereceğim. Yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesi, bir zincir. Burada şöyle bir şiş de kullanabilirsiniz. Çok kalın olmasın. Bu şekilde bir aparat da kullanabilirsiniz. Bu bir çay kaşığı. Bu birinci ilmeğim. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. İkinci yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Beş tane ilmeğim oluştu. İpin ucunu şöyle tığıma alıyorum. Yuva içerisine girip ilk sık iğnemi yaptım. Altı tane sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. dört, beş, altıncı tığ battı içerisinde kapatıyorum. Şimdi bu dip kısmının birleşmesi için bakın. Bu aradan tığımı girip ipin ucunu alıp bu dip kısmına bir sık iğnesi yapıyorum. Tığ battı içerisine giriyorum. Şimdi üç zincir çekip yandaki tığ battıya kapatıyorum. Bu birinci aram. üç adet zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu ikinci aram. bir, iki, üç zincir çekip devamındakine kapatıyorum. Üçüncü aram. üç adet zincir çekip devamındakine kapatıyorum. dört. dört tane ara verdim. Hemen dibindeki tığ battıya bir sık iğnesiyle girip on altı adet on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çekip dönüş yapıyorum. Yine aynı tığ battıya giriyorum. İpin ucunu alıp bu kenarda kapatıyorum. Tabii kapatamadık, kapatamadık. Giriyoruz ve kapatıyorum. Tekrar düz yüzüne dönüyorum. Yuva içerisine girip altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğnesi yaptım. Yine girdim. Bir sık iğnesi, bir zincir. İlmeğimi uzatıp taktım. İsterseniz bu şekilde devam edebilirsiniz. Girdim. iki zincir çektim ilmeğime. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki zincir taktım. Üçüncü ilmeği. Yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. bir, iki zincir çektim, taktım. Dördüncü ilmeğim.
Beşinci. beş ilmek olunca ipin ucunu alıyorum tığıma. Giriyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncıyı tığ battı içerisinde sabitledim. Şu ara boşluğa tığımı giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde bir sık iğnesi yapıyorum. Dibindeki tığ battıya girip yine bir, iki, üç zincir yandaki tığ battıda kapatıyorum birinci aram. üç zincir yandakinde kapatıyorum ikinci aram. üç zincir yandakinde kapatıyorum üçüncü aram. üç zincir yandakinde kapatıyorum dördüncü aram. Yine on altı adet zincir çekip gördüğünüz gibi arkadaşlar ilmekler çok düzgün durmuyor ilmekli yapınca. Yani şu ortaya yaparız üçüncüye motifimizi. Şunlar kullanışlı olmuyor arkadaşlar bana göre. Tabii sizler bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu ortadakine modelimizi yapacağız. Bunun düzeltmesiyle uğraşırsınız sürekli. Ben bu şekilde tavsiye etmiyorum dediğim gibi. Bunu da sökelim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Benim böylesi daha güzel olduğunu düşünüyorum. Kullanım açısından bir de ütü girince daha güzel kalıp gibi duracaktır. beş tane yuvamız var. Ortadaki yuvaya motifimizi yapıyoruz dallarımızın. Bakın şu şekilde bir, iki, üçüncüye girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip başına iki alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu aradan girip kapattım. iki adet zincir çektim. Başına ilmek aldım. Bu iki trabzan arasına girip ilmek topluyorum. bir. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, uzattım. iki. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, uzattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına aldım. onuncuyu yeşil yuvadan aldım. on. İpin ucunu alıp hepsinin içinden ipimi çektim yukarı. İpin ucunu alıp burada kapatıp beş adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Bu başında iki zincir var ya arkadaşlar, oraya girip kenardan şu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekip yeşil yuvaya girip dibinde kapatarak motifimizi tamamladık. Bir de zincir çekip ipimizi kesiyoruz. İşlem bu kadar. Bu ipleri de temizleyelim.
Bu şekilde devam edip gidiyor arkadaşlar. İsterseniz ilmekli ama benim tavsiyem bu şekilde yapmanız. Buna bir de ütü basınca gerçekten kalıp gibi olur. Bu ilmeklerin bükülmeydi, kapanmaydı gibi bir sıkıntısı olmaz. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.